Mutsuzlukla baş etmek için çok önemli bir yöntem var. Bir kişinin bilinçaltı bir şeyleri tanımlarken sürekli devam eden rutinin bozulmasından, belirsizlik duygusundan anksiyete hisseder. Şunu demek istiyor. Bir kişi çok acı bir olayla karşılaştı. Eğer rutini bozarsan sabah kalkma saatini, yatma saatini, yemek yeme şeklini, bilinçaltının alıştığı rutini bozarsan bilinçaltı bu olayın çok büyük olduğunu, ağır depresyona girilmesi gerektiğini düşünür. Rutini bozarsan ağır depresyona girersin. Bozma rutini. Güçlü hissetmek istiyor musun? Rutine devam et arkadaş. Kendini yoğunlaştır. Yoğun adam mutlu adamdır. Boş adam depresyonlu adamdır. Ne kadar yoğunsa bir insan o kadar güçlü hisseder. Mutlaka bir şey yapıyordur. Mutlaka bir uğraşı vardır. Bir gayret, bir mücadele, bir şey vardır. Bunu hatırlayın dediğimi ya. Zorlayarak sabah kalkın, zorlayarak işe gidin. Hayatınızın rutinini değiştirmeyin, bozmayın.